Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Bugün itibariyle günün önemli verilerinden ABD Üretici Fiyatları Endeksi oluşmakta ve dolar bir miktar kısmi de olsa geri çekilmekte. Bu geri çekilmenin de Euro karşısındaki karşılığı da 1.13'lerin üzerinde çıkmayla oldu. Öğle seansında 1.13-16 seviyelerinde fiyatlanmaya devam eden Euro dolar paritesinde alıcılı ataklarda 1.13.68'i takip edebiliriz. Bir miktar kar satışları gelecek olursa da 1.13.00 pivot bölgesi geri çekilmelerde önemli destek kademesi olmaya devam edecektir. Sterlin tarafına bakacak olursak, sterlin tarafında da şimdilik doların yavaşlamasından bir miktar daha hızının kesilmesinden fırsat bulan sterlinde 1.32'lerin üzerinde taşındık. Bizler için alıcılı atakların devamında 1.33.12 seviyesi önemli direnç kademesi olmaya devam edecektir. Halihazırda üretici fiyatları beklentiler altında kalırsa doların güçlenmesi dahilinde de 1.31.38 seviyesini takip edebiliriz. Türk lirası tarafında tekrardan 14 psikolojik seviyesini aştıktan sonra alıcılı ataklarla birlikte önemli direnç kademelerine yükselen Türk lirasında 14.24'ün üzerinde kaldıkça 14.43 seviyesini hedefleyebiliriz. Tekrar kar satışları görülecek olursa da 13.93 ve 13.59 seviyelerini takip ediyor olacağız. Kısmi de olsa doların bir miktar zayıflaması ons altını 1790 seviyelerine getirse de öğle seansında yatay bant aralığında hareketimiz devam ediyor. 1785'in altında kaldıkça 1777 ve 1759 seviyelerini takip edebiliriz. Tekrar 85 üzerinde alıcılı ataklarla birlikte kalıcılık sağlanırsa da 1795 ve 1803 direnç seviyelerini takip ediyor olacağız. Petrol tarafına bakacak olursak, OPEC tarafında petrol talebi üzerinde Omikron'un etkisinin kısmi de olsa devam ettiği söyleniyor ve halihazırda fiyatlar 100 günlük hareketli ortalama bölgesinin altında fiyatlanmaya devam ediyor. Şimdilik 71.32 seviyelerinde olduğumuz bu görüntüyle birlikte geri çekilmeler devam ederse 70.96 seviyesini takip edebiliriz. Kırılması halinde 69.41 seviyesi önemli destek bölgelerinden olmaya devam edecektir. Tekrar bir toparlanmayla birlikte 72.25 direncini kıracak olursak da 74.10 seviyesini izliyor olacağız. DAX tarafında 2 günlük çekilmenin ardından tekrardan 15.605 pivot bölgesinin aşağısına sarktık ve 100 günlük hareketli ortalama bölgesinin aşağısında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Geri çekilmelerin devam etmesi durumunda 15.160 seviyesini takip edebiliriz. 15.605 pivot bölgesi üzerinde kalıcılık ve günlük kapanış sağlanırsa da 15.920 seviyesini izliyor olacağız. Son olarak Bitcoin tarafında 200 günlük hareketli ortalama bölgesinin altına sarktıktan sonra tekrardan bugün itibariyle kısmi de olsa alıcılı ataklar görülüyor. 46.100 üzerinde kalıcılık sağlanırsa 48.160 ve 51.760 bölgelerini takip edebiliriz. 46.100 aşağısına sarkma ve kırılma gerçekleşirse de 43.920 ve 40.000 seviyelerini takip ediyor olacağız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.